Merhabalar arkadaşlar. Bugün size kısa bir video çekmek istedim. Bu videoda bana sorulan bir algoritma var. Hocam diyor, elimizde iki tane metin var. Bu metinlerden birbirine olan benzerliği bulmak istiyoruz. Nasıl bulacağız hocam dedi. Aslında bunu yapan bir algoritma var, Levenshtein Distance diye. Yani fuzzy lookup, bulanık eşleşmede yüzde kaç eşleştiğini bulmamızı sağlayan bir algoritma. Ama bu biraz karışık. Ben hem bu soruya da cevap vereyim hem de size algoritma tasarımını sizinle konuşurken beraber yapayım diye böyle hızlı bir video çekmek istedim. Bunu da çok kısa tutacağım zaten. Ne diyelim? Benzeme oranı. Kelime 1 as string diyelim. Bu birinci kelimemiz. Bu da ikinci kelimemiz. Cevap olarak da double diyeceğiz. Çünkü bize yüzde verecek ya, onun için double. Buraya byval yazarsanız sizin için her zaman daha iyidir. Hafızaya sadece kendisini almış oluruz. Şimdi ilk önce bir kelimeleri karşılaştırıp küçük olanı bulacağız. Dim küçük kelime as string, dim büyük kelime as string. Şimdi neden küçükle büyüğü buluyoruz? Arkadaşlar aslında benden istenen şey şu. Burada M, E ve T harfleri ortak değil mi? Bu harflerin sayısını kısa olana oranlarsam ben aslında benzeme oranını bulurum. Bunda tabii küçük büyük harf duyarlılığı var mı yok mu diye tabii ki de yapacağız da hatta onu da koyalım. Ne diyelim? Küçük, büyük as boolean. Mesela burada M, E, T'nin yani 3 harf benziyor. Mert oranı 4 harf oranı %75. Şu iki kelime arasındaki oranı biz %75 bulmamız lazım. Aslında algoritma tasarlarken böyle konuşuyormuş gibi yapmanız gerekiyor. Doğru yöntem bu. Hani ben internette görüyorum bazı hocalar öyle anlatıyorlar ki yani o kadar yanlış anlatıyorlar ki kitabı o kadar uzak anlatıyorlar ki gerçekten yani bir şeyler öğrendiğiniz zaman büyük ihtimalle hatalı öğrenip ömrünüzün sonuna kadar o şekilde kod yazabilirsiniz. Onun için bu işi kitabına göre öğrenmek lazım. Hani beni de dinleyebilirsiniz. Ben de bunu böyle hani kitaplardan okuyarak geldim. Yani isterseniz kitaplarını da alabilirsiniz. Yani illa benden şey yapmanızı gerek diye demiyorum. Yanlış anlamayın. Neyse devam edelim. If len Kelime 1 dedik. Kelime 1'in uzunluğu küçükse kelime 2'nin uzunluğuna. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? O zaman küçük kelime, dur. O zaman küçük kelime dediğimiz kelime 1 oluyor. Büyük kelime de kelime 2 oluyor, değil mi? Ama tam tersi ise bir de eşitlik durumu var da eşitlik durumu zaten bizim için aynı. O zaman küçük kelime bu. Büyük kelime bu oluyor. Şimdi ben ne yapacağım? Küçük kelimeyi karakterlerine göre ayıracağım. Ayırırken boşlukları kaldırayım ki çünkü boşluklar bizim için bir şey ifade etmiyor. Tabi bu benim için ifade etmiyor. Sizin için ifade edebilir. Hani algoritmanızı siz kendinize göre tasarlayacaksınız. Benim için ben kelimelerdeki boşlukların çok mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Aslında bir nevi burada data analistlik, hatta biraz da data scientist'in en başlarını da konuşuyoruz. Yani algoritma tasarlarken, model tasarlarken ne yapacağız? Bakın ben şu anda dedim ki benim için boşluklar önemli değil. Onun için trim koydum. Ama sizin için önemliyse siz bunu kaldırırsınız. Sonra harf harf ayırıyorum. İlk önce debug.print yapayım. Şimdi harf harf ayırırken mid dollar işaretini kullanmak daha mantıklı. Çünkü hani hep string yapacağız. Küçük kelime birer birer ayıralım bakalım. Benzeme oranı. İlk önce bunu, sonra bunu dedik. Şunu bir de boolean koymamız gerekiyormuş yanına. True. MRT dedik. Tamam, şimdi bunu ben her birini gidip şeyde arayacağım. Diğerinin içinde eşleşmesi var mı diye arayacağım. Şimdi arkadaşlar, o zaman benim şunu da, büyük kelimeyi de ayırmam lazım. Onu da şöyle yapıyorum. Döngü içine döngü yapıyorum. For j eşittir 1 to len trim büyük kelime diyorum. İki defa to yazmışız ya. Dim j as long diyelim. Şunu artık comment out yapabiliriz. <coughs> Bir çay içeyim arkadaşlar, pardon.
Demek ki ben ne yapacağım arkadaşlar? Ben şu kelimeyi if, yani M'nin ilkini gidip ikinci kelimenin içinde arayacağım. Şimdi arkadaşlar bunu tabi bu şekilde döngüyle de arayabilirim ama benim aklıma daha da güzel bir fikir geldi. Daha hızlı bir fikir geldi. Şunu kaldıralım. If instr function'ımız var. InString. Bakın bu geldi aklıma. InString diyelim. Aranacak yer neresi? Trim büyük kelime. Arayacağımız değer ne? Arayacağımız değer, keşke az evvel silmeseydik. Oh. Ne diyelim? Yine trimli küçük kelime i'ye göre 1 diyelim. Bakın binary aslında bu benim için neden daha iyi onu da size söyleyeceğim. Binary dediğim zaman küçük büyük harf duyarlı olacak. Text compare dediğimde duyarsız olacak. True dediğimize göre ilk önce binary compare diyelim. If bu sıfırdan büyükse, yani içinde varsa o zaman end if. İçinde varsa ne yapacağım arkadaşlar? Ben bir counter koyayım. Bu counter'ı tek tek arttırayım. Dim counter as long diyelim. Counter eşittir counter artı 1 diyelim. Şimdi sonrasında aslında bizim için function'ımız bitiyor. Debug dot print diyelim. Bakalım counter'ımız kaçmış. Şunu bir silelim. Bir daha bir çalıştıralım. Bakalım kaçmış. 3 tane harfimiz benziyor. M, E ve T eşleşiyor. O zaman ben bu 3 harfi ne diyeceğim? Benzeme oranımız değil mi? Benzeme oranı. O zaman bu 3 harfi şöyle yapacağım arkadaşlar. Bölü len of trim büyük kelime diyorum. Burada bakın arkadaşlar aslında hata yapmışız. Çünkü boşlukları yok sayıyoruz dedik ama burada öyle yapmamışız. Buralara da trim'i ekledim. Bakalım benzeme oranımız kaçmış.
Uzun değil ya, kısayı diyecektik. Küçük kelime. Bu da sizin için bir mantık olabilir. Siz de dersiniz ki algoritma tasarlarken hani demek istediğim şey bu. Ben ortak harflerin küçüğe oranına bakıyorum. Siz büyüğüne bakabilirsiniz. Şu anda 3 harf, 4 harfin 3'ü ortak diyorum. Şimdi peki ben buradaki şu Mehmet'i değiştirsem ne olur? Bakın yarıya düşer. Neden? Buradaki M büyük, küçük, buradaki M büyük. O zaman ne yapacağım arkadaşlar? Bir de bunun şey versiyonunu yapacağım. Binary compare yapmıştık ya, bir de text compare yapacağım. Aslında çok kötü olmasına rağmen kod yazarken kolaylığa kaçacağım. Küçük büyük doğru ise bunu çalıştır. Şu kodu kendimin yazdığını görsem inanmazdım ama kolay olsun diye böyle yapacağım arkadaşlar. Çok kötü bir kod bu arada. Ya böyle kod yazılmaz. Kocaman if içinde iki tane şey. Şunu bir parametreye bağlayıp bir enumeration yapıp yapabilirdim. Ama tembelliğe kaçtım. False diyorum. False dediğimde bakın küçük m olmasına rağmen %75. True dediğimde %50. Buradaki m'yi büyüttüğümde şimdi %75 olacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Algoritma tasarlarken bu şekilde ilerlememiz gerekiyor. Konuşulmuş gibi kafanızda aslında bir plan yapmıyorsunuz ya. Analitik düşünme de budur aslında. Bir plan yapıyorsunuz ya, bunu matematiğe döktük ya bildiğiniz. 4 işlemin biraz fazlası yani. Çok da bir şey yapmadık. Kodumuz bu kadar. İki kelime arasındaki benzerliği bulan kod. Şöyle CTRL Shift A yaparsanız da onu da göstereyim, hani aklınızda bulunsun. Formül kendi UDF'inizi yazdınız. Eğer C# bilmiyorsanız ya da C++, pardon C# değil C++, buraya kendi DLL'inizi yazamıyorsunuz. Yani fonksiyon ne derler ona? Fonksiyon tanımınızı, decorator'ınızı yazamıyorsunuz. Ama CTRL Shift A yaptığınızda parametreleri Excel sizin için gösteriyor arkadaşlar. Parametrelerimizi seçelim. True diyelim. Gördüğünüz gibi bu şekilde de yapabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.